Bildiğiniz gibi bazıları farklı anlamış olsa bile ümmetimi abdest uzuvlarındaki nurdan tanırım buyuruyor. Demek burada bir abdest alıyorsun, orada nuranileşiyorsun. Onu da böyle abraçlar gibi beyazlanmış bir uzuv şeklinde düşünme. Bu bir hilkat garibeliği olur, çirkin olur. Biz de dua ederken, yüzümüzü yıkarken Allahümme beyyid veçhi bi nurike yevme tebyaddu vucuh ve tesveddu vucuh. Farklı versiyonları da var. Allah'ım yüzümüzü beyazlandır diyoruz. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o yüz beyazlığıyla ne kastetmiş de şayet. Ahirete ait bir gökçeklik demektir o, bir güzellik demektir. Bir alameti farika demektir. Orada farklı olarak kendisini hissettirecek. Kollar da öyle. Şimdi bunu Ebu Hüreyre anladığı şey, kolunu nereye kadar yıkarsan oran bir nuraniyet kesbedecek. Onun için omuzlarına kadar yıkıyordu. Bazı sahabiler buna karşı çıkıyorlardı. O meselenin öyle anlaşılmaması lazım geldi, üzerinde duruyorlardı. Ebu Hüreyre'nin biraz zahiriler gibi her şeyi zahiri naslara hamlederek yorumlaması belki o dönemde zahirilerin hatası gibi bir hata değildi ama fakat muhakkikin ashaba göre öyle anlaşılmaması lazımdı. Onları ahirete havale etmek lazımdı. Yani burada dediğim bir şey, burada ettiğim bir şey, orada senin karşına Cenab-ı Hakk'ın farklı bir lütfu olarak çıkıyor. Bir cennet ağacı olarak karşına çıkıyor, bir cennet ırmakı olarak karşına çıkıyor, bir cennet köşkü, villası olarak karşına çıkıyor. Ve onlar sizin buradaki köşklerinizden, villalarınızdan, ırmaklarınızdan çok farklı. Mesela bir havuz olarak bir şey karşınıza çıkıyor. Ağzımıza su verirken demiyor muyuz? Allahümme eskini min havdi nebiyyike ke'sen lazım ve ba'de ve ebeda diyoruz. Oysa ki buradaki havuzlardan içtikçe içersin yani. Orada bir içince artık susamıyorsun. Fakat aldığın her şey zevk için, lezzet için, haz için içiyorsun. Şimdi farklı demek, mahiyet farklı bunun. Burada hidrojen, oksijen falan değil. Sen de o değilsin esasen. Bugünkü mahiyetinde değil. Bizim ne şekilde yaratılacağımız, ne şekilde haşr neşredileceğimiz, ne şekilde bir maadın bizi beklediği mevzuunda kesin hükümlere varmamız doğru değil. Onları ilmullah'a havale etmek lazım, bilemeyiz. Şimdiki halimizle yaratılmadan evvel bize sorsalardı nasıl böyle bir şey filan, nasıl bilemezdik bence. Aynen ahirete ait mahiyetimiz, mahiyetü nefsül emriyemiz mevzuunda da net bir şey söylememiz mümkün değildir. Biz bizliğimizi hissedeceğiz, yaptığımız şeyleri hissedeceğiz. Ama bugünkü fiziki kimliğimiz çerçevesinde değil. O farklı bir mahiyet alacak. Ona tamamen iyonlar aleminden filan deseniz yine yanlış olur. Partiküller aleminden deseniz yine yanlış olur. Elektronlar aleminden deseniz. Esir, hal eter.
Eter altı deseniz yine yanlış olur. Bilemeyiz biz onları. Yani Allah bu eşyayı hallac eder, başka bir mahiyeti irca eder. Sizin fiziki bütün mülahazalarınız alt üst olur. Kimyanın kuralları alt üst olur. Allah bu Celle Celaluhu onu yaratır. O güzellikler de ahirete ait bir kısım güzellikler olacak. İşte mesela burada çektiğiniz sıkıntılar orada ferah feza bir hayat yaşamaya vesile oluyor. İsbâul vudu bir şeye sebebiyet veriyor. Namazı tadili erkanla kılma bir şeye sebebiyet veriyor. Namaz ahiret veya kabir berzah refikliğine dönüşüyor. Aynen öyle de secdeye eğilen alınlar, onlar kendilerine göre bir gökçeklik kazanıyorlar, bir güzellik kazanıyorlar. Yani insan tabii olarak namaz kılarken belki bazılarının alnında böyle namaz izi belirebilir. İnsan bazen öyle alnındaki secde izi onu caka mevzu yapabilir farkına varmadan. Nefsimiz çok ayardır. Kendi içinden böyle çok namaz kılıyor olduğunu karşı tarafa hissettirmede kullanabilir onu. O açıdan ihtiyatlı olmamız lazım. Yani bir nefis taşıyoruz, bir benlik taşıyoruz. Bir iç bir kısım problemlerimiz var, gururumuz var, ucubumuz var, fahrimiz var. Kendimizi ifade etme gibi zaaflarımız var. Ne kadar tutarsızsak, ne kadar böyle devrilmeye müheyya bulunuyorsak o kadar kendimizi böyle sağlam kaideler üzerine yükleme gibi bir zaaf yaşıyoruz her zaman. E bu açıdan da bence sonra kendi aleyhimize olabilecek şekilde o secde eden alnımızı o işte kullanmaya meydan vermemek lazım. O mevzuda nefse malzeme bırakmamak lazım. Nefsin kullanmasına fırsat vermemek lazım. Bir gün bir boşluğumuza rastlar kullanırız onu. Sesini kullanır insan, sesini duyurur çevreye, kullanır sesini. Bir şey okurken sesiyle kendini ifade eder, kullanır. İradesiyle onu bastırması lazım. Rabbi ile münasebete geçtiğinde ki tavır değil de halkın içinde olunca farklılık sergiler orada. Durur uzun boylu secdede, durur uzun boylu rükuda, durur uzun boylu ayakta ve kendini ifade eder. Allah'ı ifade edeceği bir yerde, bir zeminde kendini ifade etmeye kalkar ve dolayısıyla namazı berbat eder. Berzah aleminde namazın ona cevabı şudur: beni berbat ettin, Allah da seni berbat etsin. Bu açıdan da nefsin malzeme olarak kullanacağı hiçbir şeye meydan vermemek lazım. Onun eline o dokümanları verdiğiniz zaman boşlukta olduğu bir dönemde bir anda onu kullanabilir. Kaldı ki hani biz hep kendimizi nefyetmekle mükellefiz. Yani nefyi nef ispattır diyor.
Ve mesleğin esası tevazudur, mahviyettir, hacalettir. Alındaki o şey de çok secde ede ede alında siyahımsı veya kahverengi bir rengin belirmesi demek değildir. Belki bazıları hakikaten çok namaz kılıyorlardı. Kuma secde ediyorlardı veya sert cisimlere secde ediyorlardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hücre-i saadetlerinde hasır seriliydi. Ve gittiği başka evlerde de hasır seriliydi. Mesela malum bir sahabenin evine gidiyor. Hasır biraz kirlenmiş, orada su döküyorlar üzerine, yıkıyorlar. Kamıştan mı örüyorlardı, cilden mi örüyorlardı, neden örüyorlardı ise hasırdı. E çok namaz kılıyorsa bir insan her gece elli rekat, yüz rekat namaz kılıyorsa şöyle böyle o istemese dahi alnında iz bırakabilir. Onu düşünmeyebilirlerdi o zaman. Hem çok namaz kılma, hem üzerinde onun izinin görülmemesini sağlama. Hem çok ibadet etme, hem ibadet yorgunluğu ishar etmeme, hem çok oruç tutma, hem çok oruç tutuyor gibi görünmeme. Bu iki şeyi bir arada yaşamak lazım esasen. Çünkü bir, Allah'a karşı ne yaparsak yapalım azdır o. Onu çok göstermemek, insanların gözünde büyütmemek lazım. Bir ikincisi, Allah'a karşı yapılmış bir şey, o zaten görüyor senin yaptığın şeyi. Alnında iz olsa ne olur, olmasa ne olur? O namazın senin, rükûnun, secdenin, ellerini yere koymanın yedi uzuv üzerine secde ediyorsun. Parmaklarının ucunun da o secdeden nasibi var. Dizlerin de o secdeden nasibi var. Ellerin de o secdeden nasibi var. Alnının, burnunun da o secdeden nasibi var. Ve bunların hepsinde oluşan bir kısım hususiyetler vardır. Belki renkler üstü renkler vardır. Desen üstü desenler vardır. Ama bunlar Cenab-ı Hakk'ın görebileceği, melaike-i kiramın müşahede edebileceği, buğutlarda görülebilecek, müşahede edilebilecek şeylerdir. E madem Allah görüyor onları, biliyor, insanlara göstermenin alemi yok ki onu. Allah'ın gördüğüyle iktifa etmek lazım. Allah'ın gördüğünü, bildiğini yeterli bulmak lazım. Allah'ın görüp bilmesine inandıktan sonra başkalarının görmesine, bilmesine ihtiyaç duyma, Allah'ın görmesini yeterli görmemenin ifadesidir. Oysa ki biz her yerde diyoruz ve kefa billahi hasiba ve kefa billahi vekila ve kefa billahi şehida. İşin hesabını görecek olarak Allah yeter. Şahit olarak Allah yeter. Bilen olarak Allah yeter. Vekil olarak Allah yeter. Şimdi bir taraftan Allah'ın yettiğine inanacaksın. Fakat beri tarafta da bir kısım emarelerle, izlerle, çizgilerle, tavırlarla, davranışlarla, öksürmelerle, kendini ifade etmelerle onun yetersizliğini ortaya koyacak, insanlara da kendini anlatmaya kalkacaksın. Bu açıdan alında öyle bir iz değil de Allah'ın göreceği, belki meleklerin gelip böyle şapır şapır öpebileceği bir alın bu.
Onların görebileceği buğutta, derinlikte, beşinci boyutta, altıncı boyutta bir gökçeklik, bir güzellik, bir görkem ifade etmesi esas şayanı takdir olan odur. Uhrevi güzellik diyebilirsiniz. Meleki bir güzellik diyebilirsiniz. Melekuti bir endam diyebilirsiniz. Bir kâmet diyebilirsiniz. Bir nasiye diyebilirsiniz. Bu da meselenin bir yanı. Diğer yanı baş ayak aynı noktada birleşince orada o Cenab-ı Hakk'a en yakın olma rampasıdır. Akrabu ma yekunul abdu min rabbi fehuve sacidun. Böyle Allah'ın dimdik yarattığı ve belki dik durması gerekli olan çok yerler bulunan bu insan, tabiatında biraz da dik durma olan bir insan, burnunu dikme olan bir insan, bir varlık, bir canlı. Bütün mahiyetindeki bu şeylere rağmen hayır diyor. Allah büyüktür, ben de küçüğüm. Yere kapanması, küçüldüğü ölçüde onun, tevazu gösterdiği ölçüde, iki büklüm olduğu ölçüde, ayaklarını bastı aynı yere, başını bastı ölçüde çok önemli. Bir de genelde secdegahları düşünürken çok defa biz başımızı, burnumuzu koyduğumuz ve ağzımızla orada bulunan şeyleri teneffüs ettiğimiz yer, daha önceden ayağımızı bastığımız yer oluyor. Düşünün, kumda gezmişsin, sonra da gelmiş üzerinde secde etmişsin. Bu bir nefsi insan mahiyetini hafife alması adına çok önemli bir hamledir. İşte o hamleyi yaptığından dolayı alındaki o güzellik secdeye bağlanmış oluyor. Rükuda da ayrı bir güzellik vardır ama rükû secde kadar tevazu, mahviyet, hacalet ifade etmez. Öyleyse bu işin sırlı anahtarı tevazüde, mahviyette, hacalette, kendini iki büklüm hissetmede, Allah karşısında kendini yok farz etmektedir. Hakikaten insan vicdanı secdede bunu öyle duyuyor mu? Belki secdeyi çok yapanlar onu da duyuyorlardır. Yani işin arka planını duyuyor, hissediyorlardır. Gerçekten secdenin ulular ulusu sonsuz karşısında insanın sıfır olduğunu ifade etme adına bir mana vardır ki ancak o secdede duyulur. Onu insan vicdanı duyuyor sonra da şayet işte matlub olan da odur. Onun dışında emare ve iz aramamak lazım. Burada sizin yaptığınız şeylerin iz bırakması öbür aleme bırakılmalı. O izler öbür alem itibariyle değerlendirilmeli. Bir şey ifade ediyorlarsa bence bizim için öbür alemde o şeyi ifade etmeliler. Çok namaz kılanlar imkanı varsa çok namaz kılma şeyini çevrelerine ifade etmemek için alınlarının altına yumuşak bir şey koysunlar. Yoksa biz alnımızı böyle sert taşlara bile süreriz Allah için. Ayrı mesele. Fakat onun makbuliyetine dair sahibi şeriattan bir şey olması lazım. Eğer o alnınızı nasırlaştırmayın demişse bence o mevzuda hassas davranmamız lazım. Ha bizim çare olarak ortaya koyduğumuz şey o mevzuda acaba böyle bir nas var mı? Mesela ipek koyun, yumuşak bir şey koyun. Yoksa o sizin tercihinize kalmış bir şey. Yani zorlamayın.
İz arayış içinde olmayın. O iz Allah'ın bileceği bir izdir ve onun bilmesiyle iktifa edin. Namaz kılanların yüzlerinde bir imrendiricilik olabilir, bir gökçeklik olabilir. Bakınca hakikaten Allah rızası için namaz kılan bir insan başkaları üzerinde müessir olabilir. Bu da demek manevi bir şey yani. Secdenin onların yüzünde, alınlarında, burunlarında bıraktığı iz karşı tarafa tesir ediyor. O bakımdan zaten simahum fi vücuhim, sima diyor. Sima yüz demek değildir, veç değildir. Onların simaları, karakterleri, belki esas gerçek kimlikleri, Allah nezdindeki hüviyeti asliyeleri onların yüzlerindedir. Tabakatta okuduğumuz gibi, o ricalde okuduğumuz gibi, yani yüzlerine, çehrelerine bakınca izâ rü'ye zükirallah. Görünce onları Allah'ı hatırlarsın. Gözün ifade ettiği manalar, dudakların kıpırdanışında ifade ettiği manalar, yüzün tekallüslerindeki manalar, bakıştaki enginlik, bütün bunlar hepsi Allah'ı ifade eder. Her zaman ayyar olan, mekkar olan, gaddar olan, aldatan nefse malzeme vermemek lazım. İnsanın öyle bir hesabı yoksa, öyle bir düşüncesi yoksa, onun o alnındaki nasırın, o siyahlaşmanın, grileşmenin, kahverengi bir hal almanın ahirette çok önemli bir manaya bürüneceği mülahazasıyla o işi yapıyorlarsa mazur olabilirler ondan. Hiç akıllarına gelmiyor olabilir. Fakat o ayyar, o mekkar, o gaddar, o aldatan nefse karşı innen nefsel emmaretun bisu, malzeme vermemek esas eline, kullanabileceği argüman vermemek, tedbirli hareket lazım. O açıdan ihtiyatlı olmamız lazım.